Merhaba frekans yüksek sevgili dostlar, ailemize hoş geldiniz. Şu karede çok ilginç bir detay var. Fark ettiniz mi? Arkamda çok güzel bir sistem var. Bugün sizlerle birlikte ikinci jenerasyon R5 2600X'i detaylıca inceleyeceğiz. Ve başka yerlerde rastlayamayacağınız detaylara da bu videoda yer vereceğim. Baştan söyleyeyim. Ben 8 senedir bu mesleği yapıyorum. AMD'ci misin, Intel'ci misin, şucu musun, bucu musun? Ben de hiçbir zaman olmadı. Her zaman tarafsızca lafımın arkasında durarak çekinmeden her şeyi söyledim. Hatta ve hatta bu yapımı korumak adına çalıştığım birçok yerden zamanında ayrıldım. Ama burada özgürüz ve sonuna kadar her türlü detaya ulaşmak hakkımız. Sırf bu yüzden abi aylarca tabloları sunabilmek adına sağdan soldan Intel işlemci topladım. Adam akıllı bir kıyaslama sunmak istedim sizlere. Ve sonuçlar inanılmaz çıktı. Tabloda zaten hepsini göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar sistemde 2 adet ekran kartı kullandım. Böylelikle hem giriş seviyesi hem de yüksek seviye ekran kartları arasında kullanım değerlerine bakarak kendinizce bir çıkarım yapabileceksiniz. Aynı zamanda arkadaşlar daha yüksek seviye ekran kartıyla aldığım testlerde 2600X'te o kocaman tablomuzda yerini almış bulundu. Şimdi dilerseniz fanınızın sesini 2 desibel kısın ve hoparlörün sesini yükseltin. Çünkü frekans vermeye başladık bile. Öncelikle büyük bir heyecanla test sistemimizi hazırlarken kollarımı sıvadım. Derken abi parmağımı kestim. Burada bayağı bir derin bir kesik var. O sahneyi vermeyeceğim tabii ama benim için kanlı bir başlangıç oldu. Ve bunu nasıl başardığımı ben bile bilmiyorum. Kan kaybettim ama sabaha kadar overclock denemeleri devam etti. Sistemde özel MOSFET'le ve kaliteli komponentlerle gelen Asus X470 Plus Gaming anakart kullandım. 2600X işlemcimizi giriş seviyesi testler için çekici sunumuyla dikkat çeken Asus RX 560 ekran kartı ile kombinledim. Anakart ve ekran kartının detaylarını açıklamadan bakabilirsiniz. 2x8 XPG 16 GB'lık bellek kullanmayı da uygun buldum. Zaten tüm testlerimizi bu kombinasyonla yapmaktayız. SSD kullanmayı da ihmal etmedim. Stok soğutucum olmadığı için de önceki testlerde olduğu gibi sıvı soğutmayla ilerledik. Hiçbir güç problemi yaşamak istemediğim için de başımı ağrıtmayan MasterWatt 750 Watt'lık bronz PSU kullandım. Sistemimiz hazır hale geldi ve kader anı denilebilecek güç verme noktasına geçtim. Ve bilgisayarımız sıkıntısızca açıldı. BIOS ayarlarını standart ayarlara alıp yoluma temiz bir sistemle devam etmiş bulundum. Şimdi ekrana işlemci gücünü ve 560 ile aldığı değerleri yansıtacağım. Ve ardından 1070 ile neler yapmış onları da göreceksiniz.
2600X ile stok değerlerde test aldıktan sonra işlemcimizi 4.3 GHz hızlara çıkarttım. Hatta 4.4 GHz küsürlerde de açtım ve 4.5 GHz hızlarına da zorladım. Ama Windows noktasında verim alamadım. Sağlıklı bir şekilde başlamadı. Çünkü abicim BIOS güncellemesine ihtiyaç duyduğunu düşünüyorum. Önceki serideki gibi illaki daha verimli BIOS'lar zamanla karşımıza çıkacaktır. Şu anki BIOS'ta stok değerlerde rahat bir şekilde çalışıyor, ona bir sözüm yok zaten. Voltaj ayarları ve özel ayarlar mesela Crosshair serisinde daha detaylıdır. Bu kullandığım anakart daha çok her koşula göre optimize edilmiş stabilite bazlı bir anakart. O yüzden manuel noktası daha kısıtlı. Zaten BIOS ayarlarında bunu fark edersiniz. Velhasılı offset ile ilerlemeye çalıştım. O da yetmedi. Sabaha kadar her ayarını kurcalayıp Ryzen Master ile de sınırları zorladım. Şimdilik bu kombinasyonda yakaladığım değer 4.3 oldu. Bir ortam sakinleşsin, ROG serisi bir kartla daha da fazla frekans denemeleri yaparız zaten. Aslında bu süreç beni hem yordu hem de yüzüm düştü derken tekrar heyecanlandım. Çünkü overclock noktasında aslında şunu fark ettim. Minicik bir frekans artışı ve voltaj takviyesi bile özellikle Cinebench'te beklediğimden daha yüksek bir skor verdi. Haliyle R7 1700 ile i7 8700K'yı geçmiş bulundum. Vay anam vay dedim. Oyun noktasına geçtiğimizde ise 1 FPS'lik bir fark elde ettim. Bir başka hoşuma giden kısım aslında aşırı voltaj vermeme rağmen sıvı soğutmanın da etkisiyle korktuğum sıcaklık derecelerine işlemcinin çıkmayıp stok hale çok uzak olmayan bir şekilde takılmasıydı. Devam edelim. Ryzen 5 2600X ile RX 580 ya da Vega denemek isterdim. Çünkü yüksek seviye kartları kaldırabilecek kapasitede olduğunun ışığını testler sonucu yaktı. Zaten işlemci elimde, canlı yayında ya da hafta sonu bir güzellik yapmayı düşünüyorum. Yani o konuda bir sıkıntınız olmasın. Arkadaşlar en çok şaşırdığım kısma geldik aslında. İlk kez böylesi somut bir durumda tüylerim diken diken oldu. Galiba işimi sevmemden kaynaklı da olabilir, bilemiyorum. Bildiğin i7 8700K ile benzer bir Cinebench skoru aldım. Şimdi doğru konuşalım. Bugün bir i7 işlemci almaya kalksan 1500-1850 TL civarı para ödeyeceksin. Ama o aradaki 500 ya da daha üstü fiyat farkına değecek mi?
Bunu özellikle tablolara bakıp sizlerin de hesap etmesini çok istiyorum. Mesela 600-700 lira daha fazla vermek yerine kaliteli bir M.2 SSD koysanız çatır çatır gider. Aslında Ryzen'in bu noktada şöyle bir avantaj sağladığını söyleyebiliriz sistem toplayacak olanlara. Aslında burada Ryzen'le alakalı şunu söyleyebiliriz. Sistem toplayacak olanlara daha uygun bütçe sunarak ileride upgrade etme imkanının önünü açıyor. Şöyle söyleyeyim, tablolara sizler de detaylıca bakabilirsiniz. i7 8700K ile işlemci testlerinde benzer bir skor aldık. 7700K'yı ise geçtik. Lakin 8700K ve benzer işlemcilerin tek çekirdek performansı tabii ki daha ön planda. Ayrıca bakacak olursanız 6700'ü tek çekirdekte yakalamışız. Aslında Intel tek çekirdek performansı ile haliyle oyunlarda daha efektif performans verse de bu seride özellikle GTA 5 tablosuna baktığımda 2600X'in 1080p ultra ayarlarda benzer bir skor aldığını gördüm. Tabi aynısını Rise of the Tomb Raider için söyleyemeyeceğim. Ayrıca Superposition 1080p oyun ve 4K oyun skoru da beklediğim puanla karşıma çıkmadı. Akabinde şöyle düşündüm, güncelleme ve BIOS aldığı zaman bu işlemci kendini bulur dedim. 4K kanadında aslında işlemciler arası devasa farklılıklar ortaya çıkmıyor. R5 2600X işlem performansı kanadında render, encoding ve editing gibi noktalarda AIDA 64 ve benzeri testlerden de anlaşılacağı üzere çok iyi bir skor elde ederek R7 1700'ü terletmiş ve ufak bir overclock müdahalesiyle R7 1800X'in de yakasına yapışmış. Aynı zamanda sıcaklık değerlerini de ekrana yansıttık. Bununla birlikte yük altında serin çalışması stok soğutucu ile de rahatlıkla 100-150 MHz verebileceğimizin kestirimini yapmama sebep oldu. i5 işlemcilerde ise 8600K'yı geride bırakarak orta segment bilgisayar toplamak isteyen dostlara ben buradayım demiş oldu. Şimdi bana soracak olsanız 7700K işlemci mi alırsın yoksa 2600X işlemciyle mi ilerlersin? Buna şöyle bir cevap verirdim. Güncel anakart desteği ve bellek frekans hızları avantajı elimizin altında duruyor. Bununla beraber tablolara baktığımızda 2600X'i konumlandırmakta fayda var derdim. Şayet elimize gelirse 2700X'i de test etmek isterim. Mantıken şimdi düşünüyorum, aslında bu yeni serinin bizlere büyük bir avantajı oldu. Hem önceki jenerasyon işlemcilerde fiyat düşüşü yaşanabilir, hem de terleyen Intel önceki seride olduğu gibi fiyatlandırmada değişikliğe gidebilir. Her halükarda bizler için faydası var. Şimdi geldik en önemli ve en heyecanlı kısma. Kısaca deneyimlerimden bahsedeyim. Nabza göre şerbet veren bir işlemci olmuş, frekans değerlerindeki uygulamalara yönelik değişiklikleri sizler de fark etmişsinizdir. 2600X yeri geldiğinde boost ile 4.2 küsüre çıkıyorken yeri geldiğinde de 4.0 GHz seviyelerinde seyredebilmekte. Olası daha az yük durumunda da frekans haliyle düşüyor ve enerji tasarrufu noktası orada doğuyor.
Açıkçası işlemcinin tepkisi hoşuma gitti. Tam oyun ve yayın için ideal bir işlemci olmuş. Overclock noktasında önceki seriye nazaran daha fazla voltaj istedi. 1.6 voltluk değerlere çıktığımda bile işlemci bana mısın demedi. Uyarı veren kırmızı renkle çizilmiş yüksek değerlere çıktığımda bile işlemci bana mısın demedi. Ciddi ciddi işlemciyi yakmayı denedim, bayağı dayanıklı çıktı. Vallahi muhtemelen çok fazla overclock denemesi bu seride karşınıza çıkacaktır. Şimdi yeni serinin bizlere sunduğu yeniliklerden bahsedelim. X400 chipsetli anakartlar, eski AM4 anakartlara destek, StoreMI özelliği sayesinde kullanılan dosyaların geleneksel disklere nazaran daha hızlı yüklenmesi, daha gelişmiş fabrikasyon süreci, XFR ve Boost 2 teknolojisi. Şunu da eklemekte fayda var, B350 anakartı da yeni gelecek BIOS güncellemeleri ile güncelleyip rahatlıkla kullanabileceksiniz. Tabi X370 anakartlarda. Eski anakartlarınız ölmedi, aksine AMD'nin bu kanatta desteği devam ediyor. Ne yalan söyleyeyim, B350 chipsetli anakartlar tam fiyat performans kartları. Ama ilk kez Ryzen'le tanışacaklar, şu an X470 chipsetli kartlar daha ön planda. Bütçesine uyuyorsa güncellik açısından tercih edebilir. Tabloları iyice analiz edin, benim neye ihtiyacım var deyip ölçüp biçip tartın. Paranızın kıymetini bilin ve sağlam bir yatırım yapın. Zaten sistem tavsiyelerinde bulunacağım. Bu hafta sonunu bekleyin. Çok sürpriz bir sistem geliyor. Sürpriz olsun. Sonuç itibariyle ileride anakart ve bellek kanalında da farklı gelişmeler yaşanabilir. Beklemede kalın diyorum. Güncellemeler gelecektir. Özellikle 3000 MHz'in üzerinde 3600 MHz'lık belleklerle falan test ettiğimizde artık işin rengi bayağı bir değişecektir. Her ne kadar 2400 MHz'lik hızlarda adil bir test olsun diye aynı ortamda işlemcileri test etmiş olsam da gönlüm daha yüksek frekanslarda. Çünkü Ryzen nedense abi hem hız aşırtma hem de yüksek bellek frekans hızlarında kıvama gelebilen bir işlemci. Çok yoruldum ama frekansımızı da yükselttiğimizi düşünüyorum. Kısaca özetlemek gerekirse tam bir fiyat performans işlemcisi olmuş. 2K'da 4K'da oyunlarınızı rahatlıkla oynayabilirsiniz. Dilerseniz de 1080p'de rahatlıkla akıcı bir şekilde serüveninizi devam ettirebilirsiniz. Açıkçası farklı ekran kartlarıyla da denemek istiyorum. Bugünlük de videomuzun sonuna gelelim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince yorulsam da her şeye değindim. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.